Merhaba, ben Serap. Bu da Mavi. Mavi benim kalemimden döküldü. Merve Ergenoğlu'nun çizgileri ve renkleriyle hayat buldu. Sevgili Masalperest ailesiyle de raflardaki yerini aldı. Tam ayrılık ve yalnızlıktan konuştuğumuz bu haftalarda, okula uyum sürecinde ben de bu videoda size Mavi'den bahsetmek istedim. Çünkü onun da bir takım ayrılık ve yalnızlık üzerine fikirleri var. Hatta yaşadığı kocaman bir macera var. Gelin hep beraber Mavi'nin macerasına bakalım. Mavi eşiyle uyanmaktan oldukça mutluydu. Beraber olmaktan inanılmaz keyif alıyorlardı. Yalnızlık akılların ucundan bile geçmiyordu. Beraber kahvaltı yapıyorlar, beraber sevdikleri çizgi filmi izliyorlar, hatta beraber banyo yapıyorlardı. Daha sonra da mandallara tutunup uzun uzun güneşleniyorlardı. İşte öyle bir gün olanlar oldu. Mavi ilk defa yalnızlıkla tanıştı. Yaramaz rüzgar onu aldı ve uçurdu. Daha sonra bir köpeğin dişlerinde kendini buldu. Tam kurtuluyorum derken bizim yaramaz rüzgar tekrar geldi ve Mavi'yi bu kez gökyüzünde iyice uzaklara savurdu. Bu Mavi'nin beklemediği bir ayrılıktı. O kadar çok korkmuştu ki ilk defa yalnız kalmıştı. Sonra ne mi oldu? Gerisi Mavi'nin hikayesinde. Ama sonu hiç de umduğu gibi bitmedi. Yalnızlık ve ayrılık hayatına rengarenk güzellikler kattı. Hadi hep beraber Mavi'nin hikayesini okumaya ne dersiniz?